Merhaba arkadaşlar. Bugün Abdülhamit Alp'le biz Karınca Park'a geldik. Al, kartı okut bakalım. Şurada. Tamam, şimdi orada bas. <laughs> Böyle aşağıya yapacaksın. Bak bak. Fışkırt suyu böyle, tamam mı? Evet. Geliyor şimdi. <laughs> Evet, onları yap. Islat ıslat bak orada. Ay. Gördün mü? Çok güzel değil mi? Eğlenceli. Puanları ıslat, puanları ıslat. Bak o toplar var ya, topları ıslat. Gördün mü? Islat ıslat ıslat. Harikasın, bir sürü puan kazanıyorsun. Aşağı aşağı aşağı. <laughs> Oy, bana sıçradı su. <laughs> Islat ıslat. Aşağıda aşağıda. <laughs> Gördün mü, o sulu bir oyuncak. Islat ıslat aşağıyı. Aşağıda, evet. Aa, çok eğlenceli. Islat ıslat, daha devam ediyor. Evet, devam ediyor. Islat, yukarıdalar bak. Bak, topları patlat, balonları patlat, arıları arıları. Arılara yap, arılara. Bak böyle arılara. <laughs> Çok eğlenceli. Arılar bitti. Aşağıya biraz daha şöyle. Bak arı. Gördün mü? Aa, bitti. Wow, doksan puan kazanmışsın seni. Tebrik ediyorum. O da aynısı. Şimdi başka bir şey yapalım. Hadi gel. Alp baksana. Şunlara binmek ister misin? <laughs> Yerim ya. İlk geldiğinde hiç oynamıyordu burada. Abdülhamit Alp. Ne güzel çeviriyorsun sen treni öyle. Evet, İhsan Baba öyle çeviriyor direksiyonu. Bye bye.
Şimdi buradan gelecek. Bekle. Evet, bir daha. Çevir, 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 çevir. Dönder treni. <laughs> Çok güzel görünüyorsun. Hele hele direksiyon çevirmesine. <laughs> Küçük bey. Ay. Alp kuşum. Yine gidiyorsun. <laughs> Tren sürmek eğlenceli mi? Abdülhamit Alp? Treni sürmek eğlenceli mi anneciğim? Hoppa. Hı. Çevir, çevir, çevir. Tamam. Durdun. Hadi gel emniyet kemerini açalım şimdi. Hop. İnebilirsin. Şimdi nereye? <laughs> Yine mi trene? Gel başka bir şeyle oynayalım. Olmaz mı? Nereye? Top havuzuna binmek ister misin? Top havuzuna binmek mi? <laughs> Oy. Aa, çekicinin üstüne bindin. Aa, çekicinin üstüne bindi yine. Wow, wow, çok hızlı sürüyorsun arabayı. Yuhuu. Uh-oh. <laughs> Şu an buraları deniyoruz.
Kum havuzunda oynamak ister misin bir tane? Hoppa.
Bu anne sese benziyor bu.
Evet.
Aynı açın.
E, aa, yine açılmış. Aynı ona mı benziyor? Sür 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 sür. Oy. Oy. Aa, bitti. O da aynısı benziyor değil mi? İkna olmaya çalışıyor şu an, bitti. <laughs> Anneciğim. Çu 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 çu. O neymiş? Balık tutmak ister misin?
Ne?
Ya da hangisini yapmak istersin?
Bunlar şimdi.
Araba sürüyor o. Sürmek istiyor musun araba? Al.
Gençler tatlı.
Evet, al. Kartı bas. Aşağıya bas. Olmadı. Tamam, ver şimdi. Hoppa. Şimdi başlayacak.
Gençler tatlı.
Saniyesi var. Beklememiz gerekiyor birazcık. Yuhuu. <laughs> Evet, şimdi açılacak ve sen araba süreceksin.
Ya. Gençler tatlı. Yengeç.
Yenk, renk.
Genç. Evet.
Renk seçeceksin, evet. Hadi bakalım.
Açılıyor.
Biraz beklememiz gerekiyor galiba. Aa, bak.
Ne? Gençler tatlı. Genç. Ben ben
Sür hadi. Renk seçtirmedi bunda anneciğim, anlamadım ben de. Sür sür sür. Sağ. Bak bak, sağda sağda. Hoppa. Yuhuu.
Ne?
Uçuyorsun. Evet, yan tarafta düğme varmış. Abdülhamit Alp ona basmayınca <laughs> çalıştıramadık biz. Hadi sür bakalım. Oy.
Ha? Ne?
Ne? Sür sür. Kenara geç. Araba olmayan yere geç. Daha hızlı sürersin o zaman.
Heh. Yuhu. Geç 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 geç.
Ta. Ta.
Orası sol şerit. Sağa geç, sağa geç. Heh. Bak şu sağdan şey alsaydın. Şuradan al. Heh. Yuhu. Heh, topla paraları, topla topla topla. Araba olmayan tarafa geçersen daha iyi olur. Hızlı sürersin. Bak şu maviyi al.
Ne?
<laughs> Abdülhamit Alp. Çekiciye bin, çekiciye bin. Tüh, kaçırdın çekiciyi. Sürsene. Süren bitiyor. Çevir çevir, direksiyonu çevir. Bak arabaların olmayan yere geç böyle. Gördün mü bak. Bak böyle hızlı sürüyorsun. Yuhu. Süren bitti. Doink doink. Süren bitti. Birazcık top havuzuna girelim mi? Anneciğim. Bakalım kartımızı bas. Aşağıda. Ya yerim seni. Oy, toplar geldi, gördün mü? Hadi bakalım şimdi. Seçeceğiz oradan. Dur seçelim, ondan sonra açalım. Evet, başladı. Bence ayağa kalk öyle at.
Benim ayak pis oluyor.
Pis olmaz anneciğim. Hadi meyveleri yakala muzdan. Maymunlar muz yer. Aa, üzüm geldi, gördün mü? Elma. Hadi hadi at sen de hızlıca. Doink. Bu da böyle bir oyuncak. Geçen sefer de oynamıştı Abdülhamit Alp. Hızlı hızlı at. Hayır oraya değil, muzlara. Bak böyle. Oy, sincap düştü, gördün mü? Şöyle hop. Hop. Muz. Elma düştü, muz. Yuhu. Hadi hadi at sen de at.
At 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 at. Oy, oraya kaçtı top. Bekle onu alalım. Tamam.
Önemli değil.
Tamam. Hadi onları at şimdi.
Onu
Tamam. Topları bitir sonra kum havuzuna girelim biraz da. Hoppa. Al bakalım.
buraya at.
Tamam. Yuhu. Artık gelmiyor, topları bitirmemiz gerekiyor. At bakalım. Yuhu. Hadi at onları da. Hayır, şuraya. Karşı tarafa atıyoruz. Burası dust. Evet, şimdi topları bitiriyoruz. Sonra da biraz kum havuzunda oynayabilirsin anneciğim. Sonra da gidelim, olur mu?
Nereye?
Evimize.
Aa.
Aa, maymunlar çıktı. At hadi maymunlara top. Al sana maymun. Bir tane daha. Al sana maymun. Al maymun sana. Oy. Bir, iki, üç. Gördün mü? Topun değ Topun değdiği yerde yuvarlaklar çıkıyor bak. Gördün mü? Aa, sen de yapabildin. Hoppa. Evet, şimdi kum havuzuna geldik biz. <laughs> Alp çok güzel kayıyormuş değil mi? Kamyonun kasası çıkmış. Kamyonun kasası çıkmış. Saçını şöyle önünden çeksene. Atmadan güzelce. Tamam? Eğer atarak oynarsan çıkarız. Tamam mı? Alp o neydi hatırlıyor musun? Neydi o? Değirmen. Değirmen. Bak aşağısı dönüyor, gördün mü sen kum doldurdukça?
Kepçelerle de oynayabilirsin.
Aa, anca olmadık ya. Aa. Ay.
Bak bak. Şu an Abdülhamit Alp bayağı odaklanmış bir şekilde oynuyor. O neydi? Köprüydü değil mi?
Bunun içinde ne varmış? Bak.
Anneciğim onun içinde bir şey yok şu an.
Ne?
Onun içinde bir şey yok şu an. Böyle kumu doldurursan elek olur. Bak. Bak şimdi. Gördün mü? İçini doldur, havaya kaldır. <laughs> Elek olmuş, gördün mü?
Çıktı nerede?
Köprü mü?
Hı?
Bak şu tarafta. Bana bak arkada. Anneciğim şu tarafında. Heh. Diğeri. Evet orada. <laughs> Sen de mi kule yapmaya çalışıyorsun? <laughs> Bu kum ıslak olmadığı için olmuyor. Bak böyle kayıyor.
Sonra içine çalışılır.
Anneciğim içine koysak da onda kule olmaz biliyor musun? O tarafta yap. Kule olması için ne olması gerekiyor biliyor musun? Toprağın biraz sulu olması gerekiyor. Çamur olması gerekiyor.
Niye?
Toprağın çamur olması gerekiyor. Suyla karıştırdığın zaman.
Anne!
Hı.
Kale çuldan oluyormuş.
Ne oluyormuş?
Evet, öyle. Çulunca oluyor.
Evet, çamurdan yaparsan olur.
Evet, çamur yok. Su yok çamurda, olmaz.
Evet.
Bunlar ıslak olsa olar.
Evet, olur.
Sıkıldın. Ha, kumla oynamak eğlenceli mi? <laughs> Onu ters çevirerek kule mi yapacaksın? Şşt. Hoppa. Hoppa. Hop. Hop. Ben de doldurdum.
Abla çok
Hadi ters çevir şimdi kovayı. Bir, iki,
Ne?
üç. Kaldır bakalım kule olmuş mu? Aa bak. Aa, olmamış.
Olmuş.
Olmuş mu?
E bak ben
Aa evet olmuş. Hadi onu iyice böyle yükseltelim mi? Onun üstüne. Bak bunun üstüne yaparsak da kule olur.
yapamadım kaldı.
Şöyle bak.
Aa, kalsın orada.
Niye?
Buradayız ya yani.
Hadi bak. Böyle böyle yapalım. Bak kule olacak şimdi. Orayı doldur.
Gıdıklanıyorum.
Tanıyor musun?
Evet.
Gidiyor.
Diyemiyorum. Olmuş.
Olmuş mu? Hoppa.
Ben de yakışamamışsın. Tamam.
Yok bu tarafa yapma anneciğim.
Gel bana bak.
O tarafa.
Bak. Bak.
Bakayım. Aa. Birazcık da neye dolduralım kumu?
Ana burada abla gidiyor.
Evet anneciğim, abla gidiyor orada. Abla sıkılmış gidiyor.
Ne?
Sıkılmış gidiyor. Sen mutlu oldun mu?
Evet.
Evlerine. Mutlu oldun mu?
Hı hı.
Nasıl mutlu oldun bakayım? Ay? Neşeli bebeğim benim. Şşt. Böyle. Hayır, ağzına alınmaz bu.
Benim Olur.
Evet, pis olur anneciğim. Böyle yanında başka biri varken <laughs> video çekemiyorum, ben konuşamıyorum. Anneciğim burası olmaz ama. Oraya. Bak buraya yapmayın diye çizgi koymuşlar, gördün mü?
Anne baba. Anne baba yapıyor buraya.
Oraya yap.
Hah. Bak anne baba.
Tamam. Evet, şimdi içeri çek. Evet, aferin anneciğim sana. Aferin bir tanem. Kuralların dışına çıkmamamız gerekiyor değil mi?
Bak.
Bak, aha Abdülhamit abi şu sarı büyük kamyon var ya. Hadi onu getir, onun içini kum dolduralım bu sefer. Olur mu? Hadi o sarı kamyonu getir. Sarı büyük kamyon var ya bak şurada. Onu getir, içine kum dolduralım, sonra kasasından dökelim. Anlaştık mı? Küçük oğluşum. Oraya olmaz, oraya olmaz. Orası top oyunu. Bak anneciğim. Şu sarı kamyonu getir. Aa, Abdülhamit beni asla umursamıyor. Aa, o neymiş?
Aç.
Yoksa o bir direksiyon mu? Cin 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 cin. Dur.
Bu ne?
Şöyle çırpalım.
Bu ne?
Heh. Aa, bu bir direksiyon.
Bu ne?
O ne biliyor musun? Bir şeyin tekeri bence.
Ne yapıyor?
Bilmem. Bir şeyin tekeri çıkmış.
Buna?
He?
Bu ne?
Teker.
Şunun ne buna?
Bilmem büyük. Aa bak şu kırılan kasa var ya.
Hı.
Onun tekeri olabilir çünkü aynı renk. Aa.
Yap bunu.
Ama nasıl yapayım? Ver. Bunun takılacak yeri yok ki.
Neden?
Çünkü bu kasa.
Sen tahta.
Aa, içine at. Evet, mantıklı içine atman. Hoppa. Efendim?
Benim benim
Üfün mü geldi?
Evet.
Hadi koş gidelim.